Olmasının birçok bileşenleri vardır. İyi yönetilememe, yargı bağımsızlığının olmayışı, gelir adaletsizliği, üretim sıkıntısı, tarımda kooperatifleşmenin desteklenmemesi, işsizlik, tasarrufun sağlanamaması. Bunların hepsi dar gelirli aileleri daha çok etkilemektedir. Milyonlarca insanı yakından ilgilendiren asgari ücret hiçbir derde deva olmamaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi halkın sözcüsü durumundadır. Asgari ücretten verginin ve kesintilerin kaldırılması gerekmektedir. Bu nedenle il genelinde ve yurt genelinde basın açıklaması yapıyoruz. Basın açıklamasını yapmak üzere emekli öğretmenimiz Sayın Murat Tekin'i davet ediyorum.
Değerli katılımcılar, Cumhuriyet Halk Partisi Emek Büroları tarafından seksen bir ilde eş zamanlı olarak yapılan asgari ücretten vergi ve kesintilere son verilsin konulu basın açıklamamızdır.
Türkiye'de yedi milyondan fazla asgari ücretle çalışan ve aileleri açlık sınırı altında yaşıyor. Açlık sınırı altında asgari ücret alan milyonlarca çalışanın dengeli ve sağlıklı beslenme hakkı yok. Kış aylarında domates yeme hakkı yok. Asgari ücretli çalışanlar aldığı ücretle kirasını, faturalarını ödeyemez durumda. Çocuğuna okul harçlığı dahi verememenin ağır yükü altında. Telefon ve araba almaya hakkı yok. Ama geçmeyeceği üçüncü köprünün yapım parası kendisini açlığa mahkum eden asgari ücretten kesiliyor. Asgari ücretli çalışanlar açlığa ve yokluğa mahkum edilmişken bir yandan da ağır vergi yüküyle karşı karşıyalar. Asgari ücret adı üzerinde en düşük ücrettir. Ve Türkiye'de toplumun en düşük gelire sahip olan asgari ücretlilerden yüksek oranda vergi kesintisi yapılmaktadır. Bir asgari ücretli yılın dört ayından fazla bir sürede sadece vergi ödemek için çalışmaktadır. Öte yandan iktidar on yılda beşli çeteye tam tamına yüz yirmi sekiz kez vergi affı getirmiştir. Her bir kurumda üçer beşer maaş alan yandaş bürokratların bu ülkeye vergi ödeyip ödemediği belirsizdir. Yandaş şirketlerin vergi ödememek için mal varlıklarını başka ülkelerdeki banka hesaplarına gönderdiği uluslararası belgelerce, belgelerle tescillenmiştir. Yandaşından almadığı vergiyi vatandaşından alan tek adam rejimi yandaşın borcunu vatandaşa ödetmektedir. Zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapmak tek adam şahsın hükümetinin asli görevi haline gelmiştir. Türkiye'de vergi kaçıranları, vergi affından yararlananlar düşünüldüğünde açlık sınırı altında yaşayan asgari ücretlilerden vergi kesintisi yapılması en büyük adaletsizliktir. Şu an asgari ücret brüt olarak üç bin beş yüz yetmiş yedi T L'dir. Asgari ücretten yapılan vergi ve S G K kesintilerinden sonra bir asgari ücretlinin eline iki bin sekiz yüz yirmi beş T L'ye geçmektedir. Çünkü asgari ücretten gelir vergisi, Sosyal Güvenlik Kurumu işçi payı, işsizlik sigortası primi payı, damga vergisi olmak üzere yapılan aylık toplam kesinti tutarı yedi yüz elli iki liradır. Bir başka deyişle asgari ücretten kesintilere son verildiğinde asgari ücretlinin geliri yedi yüz elli iki Türk lirası artışla üç bin beş yüz yetmiş yedi liraya yükselecektir.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak sadece iki bin on sekiz yılından itibaren bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne defalarca kanun teklifleri ve önergeler verdik. Başta Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun imza sahibi olduğu asgari ücretten vergi kesintisine son verilmesine ilişkin verdiğimiz kanun teklifimiz halen mecliste bekletilmektedir. En son Ekim iki bin yirmi birde Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki vergi yasası görüşmelerinde asgari ücretlerin gelir vergisinden muaf bırakılması önerisi partimizce sunulmuş, önerimiz A K P, M H P oylarıyla reddedilmiştir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak asgari ücretliler vergi ödemesin, aldıkları ücretten herhangi bir kesinti olmasın, en azından asgari ücret insanca yaşanabilecek bir seviyeye çekilsin derken A K P ve M H P ittifakı ısrarla ve inatla asgari ücretlilerin vergi yükü altında ezilmelerine, açlık sınırı altında yaşamalarına göz yummaktadır. Halkın temel besin gereksinimlerinden kaçınarak sadece abur cubura bin T L ödeyen Cumhurbaşkanı'ndan asgari ücretlinin sofrasında eksilen ekmeğin hesabını bilmesini elbette bekleyemeyiz. Daha geçtiğimiz günler A K P yetkilileri herkesin cep telefonu var, arabası var diyordu. Şimdilerde ise asgari ücreti en azından insani yaşam seviyesine getireceğiz demiş. Yani milyonlarca asgari ücretlinin açlık sınırı altında yaşadığını kendileri de itiraf etmiş. Peki bu itiraflar yeterli mi? Elbette değil. Ekonomik buhranın en büyük bedelini aç kalan, kirasını karşılayamayan, faturasını ödeyemeyen asgari ücretliler ödemektedir. Türkiye şu an Avrupa ülkeleri arasında en düşük brüt asgari ücrete sahip olan Arnavutluk'tan sonra ikinci ülkedir. Dünyanın en büyük ucuz iş gücü ülkesi olarak bilinen Çin'de dahi ortalama asgari ücret üç yüz seksen yedi dolar iken Türkiye'de bu oran üç yüz doların altına inerek iki yüz doksan yedi dolara düşmüştür. Şimdi kalkıp asgari ücret insanca yaşanabilecek bir seviyeye getireceğiz diyenler, eğer ki bu görüşlerinde samimilerse hodri meydan, adil bir dünya diye nutuk atan, dünya beşten büyüktür diye sürekli sözüm ona dünyaya mesaj veren Cumhurbaşkanı evvela kendi ülkesindeki adaletliğe, adaletsizliğe son versin. Yıllardır bekletilen kanun tekliflerimiz meclise getirilsin ve asgari ücretlerden vergi kesintisine son verilsin. Asgari ücret en azından yeni yıla kadar üç bin beş yüz yetmiş yedi Türk lirasına, Türk lirası seviyesine getirilsin. İktidara son çağrımız, bu adaletsizliğe, bu hukuksuzluğa derhal son verilmelidir. Asgari ücretteki vergi zulmü ortadan kaldırılmalıdır.
Eğer ki iktidar yine bu çağrımıza kulak vermezse seçim yakındır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidarımızda asgari ücretlere uygulanan vergi zulmüne son vereceğiz. İktidarımızda asgari ücretten vergi kesintisini kaldıracağız. Cumhuriyet Halk Partisi Emek Büroları olarak katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederim.
Basın açıklamamız sona ermiştir. Katılımınız için teşekkür ederiz.